Ana Okay Alüminyum.
Herhalde Türk bu.
Aa Türk.
Okay. Ses geliyor mu kardeş?
Okay. Selamun aleyküm. Ses var mı Okay? Okay Alüminyum 45-79. Ne orası oluyor? 45. Manisa 79 neresi?
Bilmiyorum vallahi.
79 doğumlu mu acaba?
Kapalı galiba sesi.
Vay Okay, Okay Alüminyum. 45. Manisa'dır ya.
Dur şimdi chatten yazarız. Gelince.
Manisa 79 doğumlu büyük bir ihtimal. Manisa ya da doğaçlama verdiysin. Bizde mi geliyor, ayrı mı takılıyor? Ayrı takılıyor.
Ayrı takılıyor. Evet.
Lekeli tamam. Tamam, okey, alüminyum. O zaman biz pimapen yapacağız abi. Alüminyum yaptırmayacağız.
İşte bu. Düşer düşmez mavi sandık.
Bu ne? Altı çatlar, altı patlar buldum. Bak bu sefer birinci olacağız ha.
Aa, burada chat kapalı.
Sohbet yok mu burada?
Niye? Aa, yok artık.
Lan! Şuradan çık.
Niye öyle acaba?
Yazmayla uğraşmayalım diyedir.
Of.
Of, ne ufladı ya bugün.
Kim?
Billahi Hamza. Yemin ediyorum içimi kararttın ya.
Şunu bir üfle abi.
Üfüreyim mi seni Hamza?
Üfle şunu.
Üfle beni abi ya.
Kendine gel.
Osur ağzım abi.
Yok. O tutmuyor o zaman.
Başka türlü düzelmeyeceğim.
Şunu bir atanma büyüsü yap, üfle.
Geçen nerede? Neredeydi geçen? Bir video attım. Gruba attım ben. Tükürüyordu böyle. Yapıyor. İzlediniz mi bunu?
İzlemişimdir abi.
Aa, tükürü şey. Ucuz yollu tayı masajı mı bilmem ne masajı diye tükürüyor böyle kafaya. Böyle ne adamlar var ya. Benim kalkan full, bak isteyen varsa şurada fıçı var.
Ya şu ordu benim paramı ne zaman verecek kardeşim ya? Ben Xbox istiyorum artık ya. Yeter ya.
Ödeme tarihleri yok mu?
Yok.
Peki E-Devlet gibi takip edeceğim bir yer yok mu?
Yok abi.
Sana yatırıp yatırmayacağını neye göre takip edeceksin sen?
İşte gelecek Allah'ın izniyle. Bir gün.
3 vakte kadar.
Aynen abi.
İyi. Yeşil otomatik var burada, isteyen var mı? Burada bir yerde sandık sesi var. Neredesin o? Dur lan, çıkamadım. Burada bir yerde ötüyor.
Adam geliyor.
Hatta. Aha düştü bizim.
Ah Okay aldın mı boruyu?
Kulak aldı beni.
Ha bunu direkt söylemeyeydin.
Aldım.
<chuckles>
Abi sen bayağıdır yapmıyorsun aldı boruyu. Gözünü seveyim ya. Yapsana şunu arada bir.
O ara geliyor ya. Okay.
Ha doğru, bu ara adam alamıyoruz ki ondan dolayı.
Ya. Gaza gelmiyoruz abi. Okay öldü. Okay hakkın rahmetine kavuştu. Şimdi ipe ipe bizim yanımıza gelecek. Aha soldan sıkıyor biri. Kulağımın arkasından geçti.
İşaretli abi. İşaretli abi. Direkt boruyu teslim ediyor.
Bu ipten buradan bir yerden sıktı. Alan bu tarafta zaten. Aa, Allah gördüm tepede. Ha burada keskin bakıyor.
Burada mavi mavi
Hop
Oo bana bakıyor.
şey var.
Bana bakıyor.
20, 29 7.
Bana bakıyor. Arkadaşı var. Zıplayarak üstüme geliyor.
Ha, gördüm.
Altımda. Aldı boruyu.
Hamza tepe bakıyor, dikkat et. Sağda adam var.
Burada da adam var.
Çok fena aldı boruyu. Dur. Dur dur dur. Bak şimdi ne yapacağım ben onlara bak.
Tepe bakıyor. Hamza tepe bakıyor, dikkat et.
Kaleleri kurdum abi.
Aynen tepe hala bakıyor.
Sıkıntı yok. Kaleleri kurdum abi.
Burada da biri var. Keskin bakıyor hala. Aa, başkası darlıyor onu. İşaretimi çekiyorum.
Gördüğünüz lavukları işaretleyin ve sadece ölmelerini bekleyin.
Ben şurada mavi sandığa gidiyorum.
Mavi. Ben de şu zıplangaçı alayım bari. Ha kim gitti? Alimiyim gitti bizim. Abi.
Okay.
Abi bu mavi sandığa nasıl gideceğiz?
Aa arkam geldi. Sıkma sıkma oğlum sıkma.
Eyvah!
Nerede gösterin adamları ve sadece ölmelerini izleyin.
Ha alan geldi.
Kitim yok ya.
Gittin mi? Al vereyim.
Yüksekten düştüm.
Al neredesin? Bekle geldim.
Buradayım.
Aa şurada adam var bak, şurada adam var. Binanın içinde cam basıyorlar. İki kişi. Canları az ama ha.
Geliyor.
Şülür kurarak kurtarmaya çalışıyorlar. Oo iyi sıkıyor, iyi sıkıyor.
Allah.
Güzel sıkıyor.
Neyse bunu bırakayım ben.
Bak burada adam var. Buna sıkın, buna sıkın. Bu piçe sıkın. Hah düştü. Anasının öküz gibi tarıyorlar burayı. Abi o eve dikkat edin bak. İki kişi var. Açıldı bir tanesi sağa. Sizi peşliyorlar iki kişi.
Düştü.
Biri daha var aşağıda.
Abi direkt bitirmemiz lazım takım düşmesi için.
Bir daha peşle onu, peşle. Yok etmemiz lazım onu. Geliyorum.
Şey buldu. Pompalı sıktı bana.
Burada burada. Kaçıyor, dışarı kaçtı. İşte.
Alacak boruyu. Aldı boruyu.
Bitir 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 bitir. Kalkamasın. Bitir. Keskin var, bayılırım.
Kit var bu şey. Burada şey var İda.
En sevdiğim süt.
Biri sıktı, biri sıkıyor, biri sıkıyor.
En sevdiğim süt taşlı pomp şey keskin. Bir de sende kit yok. Aşağıda orada vardı.
Aa, buldum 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 aldım.
Tepede kapışıyor iki takım.
Biri bize sıkıyor ha, haberiniz olsun.
Abi alan geliyor.
Can basıyorum.
Şöyle sollu geldim. Buradayım.
İyi yaptın abi. Ben tepeye bir bakıyorum. Bir dakika.
Keskin merminiz var mı?
Oo, tepede deli gibi kapışıyorlar.
Gördüm tepeyi. Kalkan basıyor biri.
İki kişi. Kapışanları sık abi.
Var keskin mermi.
Tuttuğuna sık. Bir daha dikkat et. Deli gibi kapışıyorlar.
Hadi be ıskaladım. 29. Beyazlı.
Beyaz düştü.
He, gelin 29 idi.
Beyaz düştü.
Keskin mermisi varsa alabilirim. Doldur oğlum şarjörleri doldurdu.
Gelini de bitirdim. Yanındaki lavuğu da bitirdim.
Gel.
Dur, şu pompiyi alayım ha.
Şunu bıraksanıza.
Oh be tamam. Ezme poçu.
Bizim tarih hocamız vardı kadın. O öyle derdi. İki kişi kapışırken üçüncüsü gelir ikisini de döver derdi. Tam o şekil yapıyorum ben de.
Değil mi?
Beşli merminiz var mı?
Şurada da var.
Beşli mermi gel.
Bitti. Aa, burada adam var galiba.
Beşli
Çatıdaki adama sıkın. Şuna sıkın.
Biri mi istiyorsun?
olandan. Aha bundan.
Anam.
Düştü.
Nerede?
Biri solumda bak. Solda adam var.
Gördüm.
Aa, bana sıkıyor. Oha. Sıçtı ağzıma.
Çok yok çok yedi.
Oo, ben de 89 vurdum.
Düştü.
Düşürün şunu, beni kaldırın lütfen. Lütfen, lütfen, çok iyi.
Düştü.
Ananın.
Arkadaşı geldi.
Arkadaşı düştü.
Orayı işaretlemem lazım ya.
Düştü. Uuu.
Arkadaşı var ama.
Düştü düştü.
İda burayı bir işaretlesene. Benim lootumu almam lazım burada.
Gel gel. Gel gel. Gel işaret attım. Gel. Gel burada. Lan sarı işarete in.
Geliyorum.
Sarı işarete inirsen alırsın.
Tamam tamam tamam. Eyvallah abi.
Karşıda da güzel loot var bak. Karşıda loot var Hamza.
Benim lootum çok iyiydi abi ya. Ben onu alsam yeter bana. Çok acil almam
Bu
Karşı tepeye adam indi.
lazım.
adam gene buraya gelecek. Burada bekleyelim.
Aynen uzaylı buraya indi. Ben şu an... Abi kim sıkıyor lan? Alanın dışından biri sıkıyor bana. Bir evin çatısına pusacağım. Sarı işaretteyim. Lan git can simidine takıldım ya.
Şunları patlatabilirsin.
Oo mor av tüfeği var burada. İsteyen var mı?
Oo, çok kötü bir durum var. Mermim çok az.
Gel verelim.
Enes Batur.
140 tane var.
Full benim.
Adamlar burada.
Hadi Hamza.
Bir dakika. Bir dakika ya, loot yapıyorum. Neredesin?
Gel.
Geldim. Pompiş ver, pompiş, pompiş mermisi. Bunlar var.
Pompiş 20 tane verip 40 tane var. 20 vereyim mi?
Oh yeah. Tamamdır.
Al.
Tamam tamam, daha toplarım. 40 tane oldu.
Al.
İşte bu be. Hamza Adam Reis her zamankinden daha güçlü bir şekilde toparlandı.
O şu evin çatısını alabiliriz aslında.
Çok merkezlere gitmeyin de uzaklaşmayın bak.
Gelin gelin.
Şu pembeli lavuk gidip duruyor uzaklara.
Aşağıdalar.
Canlandırmaya 4 kişi girersek süper.
Buradalar.
20. 17 kill aldık. Süperiz. Harikayız. Efsaneyiz.
Şuradan kit aldım. Bakın burada cammatik var. Pot aldım pardon.
Adam iniyor karşıya. Karşıya 2 kişi iniyor. 0 indi. Biri iki kişi buraya indi.
Bak sağa indi. Şu sağa ineni alabiliriz aslında.
Görüş yok. Ağaçlar kapatıyor.
Aynen görüş yok. Açıldı. Sağda iki kişi. Vurdum.
Buradalar.
Benim için şu an ev en iyisi. Aynen şu an buradan. Aha buraya sıkıyor.
Biri düştü. Bir gösterseler.
Hadi be ıskaladım.
Şurada iki kişi.
İki kişi buradan, biri keskin bakıyor. İşaretlediğim yerden keskin bakıyor. İşaretimi çekiyorum.
Şu duvarı kıralım ya aynen. Bayağı vurdum 15-15. Şurada adam var bak açıkta. Bayağı vurdum. Gitti.
Biri düşeni bitirdim.
Bizim pozisyon iyi ya.
Bu evdeler hepsi.
Aşağıda aşağıda.
Şu yeşilliğe bayağı vurdum.
Yeşilli bayağı havalandı.
Aynen.
105 yedin. Hadi güle güle lobiye.
Havada bile vurdum.
Sağ biri açıldı. Sağda bir kulübe var. Burada kulübe de içinde. Solda Darth Vader var, aşağı iniyor. Hadi be ıskaladım.
Bence burada duralım ya.
Aynen.
Darth Vader'a bayağı vurdum.
O 105 yedi ama topladı.
Şuradakine sıkın. Bana çok sıktı. Biri buraya geldi.
140.
Şurada bak yeşilli. Ulan ne can varmış adamda ya. Anam oha. Oha.
Buraya geliyorlar ha. Hepsi buraya indi.
Aynen aşağı.
Arkamıza inecek bir tane galiba.
Benzinliğin oradan sıkıyor biri.
Burada hepsi.
Farklı açılardan görebilirsek onları aslında düşürürüz. Çıktı.
Şurada.
Hadi be ıskaladım. Çıktı evin köşesinde.
Arkadaşı düşük onu fırlattı. Aa burada alandan kaldırdı düşürdüm.
Geliyor buraya.
Gelirse çok iyi olur. Gelmez ama.
104 yedi. Biri geldi buraya.
Canlandırmalar devre dışı burada. Ne?
Ayak izi var burada.
Burada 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 bu evde.
Hemen geliyorum. Sakın ölmeyelim durun.
Pusuyor. Alttan geliyor arkadaşlar.
Düştü. Düştü o. Ha, yeşilli geliyor.
Biri uçuyor.
Evin çatısından gene. Aa, karşıda var. Karşıda burada var. Hadi be, ıskaladım. Abi birini düşürürsek bu takımın
Derken bizim salak düştü.
Salak çünkü.
105 yedi.
Buraya gitti.
105 daha yedi. Çalı attılar. İki tane 105 yedi.
Son 4 takım.
Şu çalıda adam var.
Çalı gitti. Açığa çıktılar. Sağdan biri görüyor lan beni. Kim görüyor?
Bunlar işte.
Vallahi alanı kime verirse o kazanır oyunu. Herkes bir köşeyi tuttu. Şu açıkta bak. Şuna bir sniper indirsin abi, ölür bu. Bak şuna. Havada uçuyor. Aa, mermim bitiyor.
Hava.
Oy yedim.
Şuradaki beyaz.
Zaten çok yediler havada ya.
Mermim bitmiş.
Aa, alanı bize verdi.
Beşli mermisi olan var mı?
60 tane var.
Senin var mı beşli küçük?
Al.
Altta bir loot olması lazım ama loot'u bulamadım.
Thank you.
Aşağısı açıkta. Hadi be abi, bu keskinde bir gariplik var bugün ya.
Aa, biri bize uçarak geliyor.
Bunları alırız, bunları alırız. Aynen. Billie Eilish geliyor. Aa, buradalar.
Sol geldi.
Geldi arka, arka geldi. Arka burada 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 burada.
Biri beyaz, biri beyaz.
Arkamızda dönün.
Buradalar.
Üzerine uçuyorum. Dur, panikledi o. Düşecek düşecek. Az canı kaldı.
Alanda.
Düştü düştü.
Düşecek düşecek, beyaz düştü. Aldım salağı.
Buradalar.
Uçarak aldım hem de. Oğlum sen kime bulaşıyorsun ya?
Abi.
Aşağıdalar.
Alan vuruyor onları.
Bitti.
Alandan çıkarmamamız lazım. Bak şuradan kafayı çıkaracaklar.
Bizim de alan gelecek.
Kaçarız ya.
Şarjörle yenil.
Aa, alan arkamızda.
Geldi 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 gel.
Aa, sıkıştım.
Çabuk. Beni düşürdü. Beni kaldırın.
Hayır abi, tutardık. Al, at buraya. Heh. İşte bu be. Oh.
Gitme gitme.
Tamam.
İşte bu be. Harikasın abi. Harikasın. Biz 3 kişiyiz, onlar 2 kişi.
Karşıdan sniper mı bakıyor?
Hayır hayır. Alan boş.
Abi şeye kadar devam. Şeye, kulübeye kadar devam.
Arkanızda arkanızda adam arkanızda. Beyazlı koşturuyor. Arkanızda arkanızda. Hava kuvvetleri indirdi onu.
Düştü. Burada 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 geliyor geliyor. Alan dışı geliyor. Alan dışı arkada.
Alacağız alacağız alacağız.
Düşecek, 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 düştü.
İşte be. <laughs> Aldınız mı burayı?
Aldım.
<laughs> Takarım gözlüğümü.
<laughs>
İşte bu.
İşte bu be.
Ya abi biz yeniden adamıyız ya. Biz sıfır inşa bizi gelmiyor artık ya.
Lobi yaptım.
It's so delicious, like them ice cream bars. Finger licking, double dipping in the maraschino. Now if we talking whipping cream, I got a bunch of cash.